Bugün sizlere bazı sorular yönelteceğiz ve bu sorulara verdiğiniz yanıtları isteyeceğiz. Her sorunun sonunda yaptığınız seçimlere göre puanlar vereceğiz ve videonun sonunda sizin kişiliğiniz hakkında bir değerlendirme yapacağız. Hadi daha fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İlk sorumuz, size verdiğimiz emojilerden hangisinin siz olduğunu düşünüyorsunuz? Düşünmeniz için süreniz başladı. Eğer ki A şıkkındaki emojiyi seçtiyseniz bir puanı, B şıkkındaki emojiyi seçtiyseniz iki puanı, C şıkkındaki emojiyi seçtiyseniz dört puanı ve son olarak D şıkkındaki emojiyi seçtiyseniz üç puanı bir yere not edin. Sırada diğer bir soru var. Bu sorumuzdaysa sizlere dört ev görseli veriyoruz ve sizlerden bu evlerden birisini seçmenizi istiyoruz. on saniyelik süreniz başladı. Seçtiğiniz ev A şıkkındaki evse iki puanı, B şıkkındaki evse bir puanı, C şıkkındaki evse üç puanı ve son olarak D şıkkındaki evse dört puanı önceki puanlarınıza ekleyin. Peki hangi hayvanı daha çok seviyorsun? Bu hayvan size verdiğimiz hayvanlardan hangisidir? Eğer ki A şıkkındaki hayvanı seçtiyseniz üç puanı, B şıkkındaki hayvanı seçtiyseniz bir puanı, C şıkkındaki hayvanı seçtiyseniz iki puanı ve son olarak D şıkkındaki hayvanı seçtiyseniz dört puanı önceki puanlarınıza ekleyin. Peki sen ne tür bir arkadaşsın? A. Sürekli olarak şaka yapan ve arkadaşlarıyla şakalaşan biri. B. Kendiliğinden konuşmayı başlatan ve sohbet etmekten keyif alan kişi. C. Genellikle sessiz ve arkadaşlarıyla sırlarını paylaşmayan biri. D. Benzer düşünen insanları önemseyen ve arkadaşlarına özel dikkat gösteren kişi. Cevabınız A şıkkıysa üç puanı, B şıkkıysa iki puanı, C şıkkıysa bir puanı ve son olarak D şıkkıysa dört puanı önceki puanlarınıza ekleyin. Hangi pizzayı tercih edersiniz?
Eğer ki A şıkkındaki pizzayı seçtiyseniz iki puanı, B şıkkındaki pizzayı seçtiyseniz üç puanı, C şıkkındaki pizzayı seçtiyseniz dört puanı ve son olarak D şıkkındaki pizzayı seçtiyseniz bir puanı önceki puanlarınıza ekleyin. Peki sen nasıl bir insansın? A. Başkalarını önemseyen birisin. B. Sinirli birisin. C. Kendinden emin birisin. D. Bağımsız birisin. Cevabınız A şıkkıysa iki puanı, B şıkkıysa bir puanı, C şıkkıysa dört puanı ve son olarak D şıkkıysa üç puanı önceki puanlarınıza ekleyin. Size verdiğimiz mesleklerden hangisini olmak istersiniz? A. Şarkıcı, B. Dansçı, C. Doktor, D. Asker. Cevabınız A şıkkıysa iki puanı, B şıkkıysa bir puanı, C şıkkıysa üç puanı ve son olarak D şıkkıysa dört puanı önceki puanlarınıza ekleyin. Testimiz bitti. Tüm puanlarınızı toplayın. Puanlarınızı topladıysanız sıra geldi cevapları öğrenmeye. Eğer ki puanınız on ile on altı arasındaysa sizin çekingen birisi olduğunuzu söyleyebiliriz. Kalbiniz çok büyük biri. Düşüncelerinizi birisine söylemekten çekinseniz de güvenmeye değer bir insansınız. Puanınız on yedi ile yirmi üç arasındaysa sizin oldukça samimi birisi olduğunu söyleyebiliriz. Sevdiklerinize çok değer veriyorsunuz. Siz dostlarınız için her şeyi yapabilirsiniz. Puanınız yirmi üç ile yirmi sekiz arasındaysa sizin akıllı birisi olduğunuzu söyleyebiliriz. Siz her zaman yeni şeyler denemeyi seviyorsunuz. Eğlenceli ve keyifli birisiniz. Yani her anınızı eğlenceyle geçiriyorsunuz. Çevreniz sizi mutlu bir insan olarak tanımlıyor. Peki sizin nasıl birisi olduğunu tahmin edebildiniz mi? Cevaplarınızı yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın.